Welcome to my channel. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 7. sınıf İngilizcesi 2. dönem 1. yazılı hazırlık sorularının çözümlerini birlikte gerçekleştireceğiz. Ve ilk sorumuz şu şekilde. Write the correct words under the pictures. Yani resimlerin altındaki kelimeleri doğru şekilde yazmamız isteniyor. Burada da televizyon program türleri verilmiş ve bu program türlerinden ilki weather forecast. Evet, ilk görselimiz arkadaşlar weather forecast. Weather forecast. Yani hava durumu arkadaşlar. Hava durumu, weather forecast. Buradan da bunu atıyoruz. Bir diğeri, evet, haberler yani news. Evet. Haber. Ve devamında arkadaşlar üçüncü görselimiz bu da sci-fi yani bilim kurgu filmi. Science fiction'ın kısaltılmış şekli arkadaşlar. Burada bunu da eliyoruz. Ve devamında quiz show yani yarışma programı. Quiz show ya da soru programı arkadaşlar. Soru programı ve ondan sonraki görselimizde cartoon yani çizgi film. Tom ve Jerry'yi görüyorsunuz. Çizgi film ve devamındaki görselimiz Friends dizisinden alınmış sitcom yani durum komedisi. Evet, sitcom. Devamındaki alttaki ilk görselimiz arkadaşlar bu da horror movie. Bu bir film türü arkadaşlar. Program türü diyoruz ama horror movie film türümüz. Ve devamında Survivor Reality Show. Evet, reality show. Ve daha sonra sports program. Sports program. Ve ondan sonraki görselimiz arkadaşlar burada belgesel yani documentary. Ve son görselimizde talk show. Evet, bizde Beyaz Show gibi programlara verilen isim genel adı talk show diyoruz arkadaşlar. Burada tekrar söyleyelim. Horror movie, korku filmi, devamında sport program, news, haber, sitcom, durum komedisi, sci-fi, bilim kurgu, science fiction, uzun şekli dedik veya uzun okunuşu, cartoon, çizgi film, weather forecast, hava durumu, documentary, belgesel, quiz show, yarışma programı veya soru programı, talk show, eğlenceli karşılıklı konuşma programı diyebiliriz. Reality show, gerçek hayattan kesitler sunan program. Cookery program. Burada da görselimizde cookery programla ilgili bir şey yok ama yemek programı diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuz da şu şekilde. Answer the questions according to the invitation card. Yani davetiyeye göre soruları cevaplandırın diyor. It's an invitation card. Bu bir davetiye arkadaşlar. Ve ilk sorumuz şöyle. What type of party is it? O ne tür bir parti diyor. Evet. Buna şöyle kısa cevap da verebilirsiniz ya da uzun cevap. It is a birthday. It is a birthday Party. Yani bir doğum günü partisi. Whose party is it? Burada da arkadaşlar o kimin partisi ya da kimin içinde diyebiliriz. Burada whose kimin demek arkadaşlar. Kimin partisi? It is Cruz. Evet, kesme işareti S nın anlamı katıyor. Cruz party. Yani Cruz'un partisi. When is the party? Evet, burada da parti ne zaman diyor. When'li bir ifade gördüğünüz zaman gün, ay veya yıllı bir cevap vereceksiniz arkadaşlar. Bunları içeren bir cevap vereceksiniz. It is günlerden önce de on gelir. On the first of September. September. Yani Eylül'ün birinci günü. Şöyle yazı olarak yani tarihi sayı olarak yazarak da cevap verebilirsiniz. O zaman on the first of September şeklinde de cevap verebilirsiniz. Evet, bu şekilde cevap verebilirsiniz. Where is it? Yani parti ne zaman diyor. Düzeltiyorum. Where is it? Parti nerede diyor arkadaşlar. It's on Alfred Street. Yani Alfred Caddesi'nde. Ve son olarak what time is it? Yani partinin saatini soruyor. What time? Saat kaçta? It's diyorsunuz saatlerden önce. At gelir. It's at half past 11 AM. Yani öğleden önce olduğunu belirtiyor. Yalnız bir de şurada şuna dikkat edin arkadaşlar. Size who is the sender yani gönderen kim ya da who is inviter yani davet eden kim gibi sorular da gelebilir. Devamında da kime gönderiyorsa işte who is invitee ya da who is receiver gibi alıcıyı soran sorularla da karşılaşabilirsiniz yazılı sorularında. Bir diğer sorumuz da şu şekilde: Complete the sentences with the given words below. Aşağıdaki verilen kutu içerisindeki kelimeleri cümlelerde kelimelerle cümleleri tamamlayın diyor arkadaşlar. Costumes, mask, pajamas, pillows, candles, cake, balloons, pumpkin, candies, cake, food, music. Yani bunlar neydi arkadaşlar? Malzemelerimiz. İlk ifademiz şu şekilde. You need blank for wedding ceremony. Yani bir düğün seremoni törendi değil mi arkadaşlar? Bir düğün töreni için sizin ihtiyacınız var diyor. Bakalım düğün töreni için neye ihtiyacımız var? Burada cake, food, music olan ifadeyi yazıyoruz. Cake, food and music. Yani sizin düğün töreni için pasta, yiyecek ve müziğe ihtiyacınız var diyor arkadaşlar. Bir diğer ifademiz de şu şekilde. Evet. Bir diğer ifademiz de şu şekilde. You need for Halloween party. Yani sizin Cadılar Bayramı partisi için veya Cadılar Bayramı günü için niye ihtiyacınız var? Şuna ihtiyacımız var arkadaşlar. Pumpkin and candies değil mi? Bal kabağı olmazsa olmaz. Pumpkin and Candies. Evet. Üçüncü ifademiz de şöyle. You need blank for slumber party. Yani pijama partisi için pijamas. Tabii ki pijamalara ihtiyaç var değil mi arkadaşlar? Pijamas and pillows. Yani yastıklara ihtiyacınız var. You need blank for birthday party. Doğum günü partisi için candles. Yani mum arkadaşlar. Bakın, candy ile karıştırmayın. Candle. Candles, mum, cake yani pasta and balloons ve balonlara ihtiyacımız var deriz. Ve son olarak you need blank for fancy dress party. Yani sizin kostüm partisi için tabii ki kostümlere ihtiyacımız var değil mi arkadaşlar? Costumes, costumes and mask. Bunlara ihtiyacımız olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Ve dördüncü soruyla devam ediyoruz. Burada da match the numbers with the letters. Yani sayılarla harfleri, yani bunların içerisindeki ifadeleri eşleştirmemiz isteniyor. İlk ifademiz şöyle. If you study hard, if you study hard, yani sıkı çalışırsan diyor arkadaşlar. You will, evet, burada da B şıkkıyla eşleşir. You will study university you wish. Yani istediğin üniversitede okuyabilirsin. Bunu study iki defa bilinçli kullandım arkadaşlar. Study hem çalışmak anlamında var hem de okumak anlamında. Evet. İkinci ifademiz if robots clean our houses. Yani robotlar evlerimizi temizlerse diyor arkadaşlar. Burada da C şıkkında we won't be tired. Yani biz yorulmayacağız. Burada sorularda şuna dikkat edin. If eğer anlamını katar arkadaşlar. If eğer anlamını katar. Will ve won't ifadelerde ecek acak. Gelecek zamanın hem olumlularda will'i, olumsuzlarda da won't'u kullanıyoruz. Yardımcı fiilimiz. Üçüncü ifade şu şekilde. If he saves enough money. O yeterince para biriktirirse ne olur arkadaşlar? Yeterince para biriktirirse he will buy a beautiful house. Güzel bir ev satın alır veya güzel bir ev satın alacak. Ve dördüncü ifadede if it's sunny tomorrow. Yani yarın güneşli olursa, hava güneşli olursa ne olur arkadaşlar? Burada da ifademiz şöyle. E seçeneğinde we will ya da will kısa şekli, bakın kısa şekli will go for a picnic. Yani biz bir pikniğe çıkarız ya da bir piknik yaparız. Ve son olarak if you want to have a party diyor. Yani bir parti vermek istiyorsan, sen bir parti vermek istiyorsan D seçeneğinde you should prepare a guest list. Yani bir davet listesi hazırlamalısın şeklinde devam ediyor.
Evet. Diğer sorumuz şu şekilde: fill in the blanks with some or any. Evet. Some ve cümleleri some ve any ile tamamlayın diyor. Some arkadaşlar biraz, birkaç yerine kullanılan ifademiz. Hem biraz anlamında hem birkaç ifadesi anlamında olumlu cümlelerde genelde kullanılır. Ama sorularda şöyle teklif ve rica ifadelerinde kullanılır. Ama any olumsuz ve sorularda kullanılan bir ifademiz. Bakın, some'ın sorularda kullanma ayrıcalığı şu arkadaşlar. Öneri ve rica olacak. Öneri ve rica. Evet. İlk ifademiz there are blank candles. Evet, there are candles çoğul arkadaşlar ve cümlemiz olumlu. Birkaç tane mum var diyor. There is, there is. Yine some gelecek arkadaşlar. Bakın, yine some. There is some orange juice in the bottle. Evet. Şişede biraz ne var arkadaşlar? Portakal suyu var diyor. Üçüncü ifademiz soru ifadesi are there. Evet, bakın öneri ve rica da değil. Direkt any kullanacağız. Are there any party hats in the room? Evet. Sayılabilenlerin de any ile kullandığı çoğul olduğuna dikkat edin. Burada odada hiç parti şapkası var mı diyor. Dördüncü ifademiz olumsuz. Öneri ve rica da değil. There aren't any visitors. Evet, hiç ziyaretçi yok diyor. Evet, son ifademizde can I have some sugar? Bakın, burada rica var arkadaşlar. Request yani rica. Can I have some sugar please? Evet, biraz şeker alabilir miyim lütfen? Şeklinde ifademiz. Bir diğer sorumuzda circle the correct choice. Doğru seçeneği daire içerisinde almamız isteniyor. A little, a few, a lot of, much, how many, how much, any, a little ve yine a little ve a few ile tamamlamamız isteniyor. We have diyor arkadaşlar. Devamında gas. Evet, sonra gas. Bakın, sayılabilir ifademiz. A little sayılamayanlarda biraz, a few da sayılabilenlerde birkaçtı. Evet, biraz, a little, a few birkaç. Burada a few tercih ediyoruz arkadaşlar. İkinci ifademiz she bought a lot of much party hats. Evet, parti şapkaları diyor. Bakın, o parti şapkaları satın aldı. Burada much sayılamayanlarda kullanılır. Bunu eliyoruz. A lot of da arkadaşlar much ve many'nin olumlularda kullanılan şekli, yani jokeri. A lot of pek çok anlamında. Evet, üçüncü sorumuzda how many, how much honey in the refrigerators. Evet, refrigerator diyelim. Refrigerator çoğul yapmışız. Buzdolabında bal. Bal sayılamadığı için tek başına kullanıldığında how much. Evet, ne kadar bal var diyeceğiz. Dörtte ise we need any a little bread. Bread ekmek sayılamıyor arkadaşlar. A loaf of bread deriz ya da a slice of bread şeklinde söyleyebiliriz. Tek başına sayılamaz. O zaman bizim diyor biraz, a little. Biraz ekmeğe ihtiyacımız var ve son olarak there are a little or a few apples in the kitchen. Yani mutfakta birkaç tane elma var diyeceğiz. A few, a few sayılabilenlerde birkaç. Bakın, tekrar edelim bunu. Bu çok karışıyor. A few sayılabilenlerde birkaç.
A little'da arkadaşlar sayılamayanlarda biraz. Her ikisinin jokeri some. Evet. Many sayılabilenlerde çok. Much da sayılamayanlarda çok. Genelde bunlar olumsuz ve sorularda kullanılır. Bunların jokeri de a lot of. A lot of olumlu cümlelerde pek çok anlamındadır. Bu ikisinin jokeridir arkadaşlar. Böyle kısa bir tekrarda yapmış olduk. Evet, bir diğer soru türümüzde ise arkadaşlar make meaningful sentences, yani anlamlı cümleler yapın diyor. Burada prefer neydi arkadaşlar? Prefer tercih etmek. Bakın bileceğiniz prefer tercih etmek fiilimiz ve prefer iki şey veya şöyle diyelim bir şeyi bir şeye tercih etmek ifadelerinde kullanılır. Prefer to ile beraber kullanılır. Kendinden sonra isim de gelebilir. Evet, artı isim veya fiil geldiği zaman ing alır fiilimiz. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Burada cümlemizi kuracak olursak önce öznemize bakıyoruz. My sister. My sister yani kız kardeşim diyor. Prefer ifadesi gelecek. Tercih eder ama s takısı alacağız. Çünkü he, she, it geniş zamanda fiilimiz s takısı alıyor. He, she, it kullanıldığı zaman. My sister prefers eating. Eating vegetable. Evet, önce vegetable yazalım. To meat. Evet. Birincisi tercihimiz arkadaşlar. Şöyle diyoruz. Kız kardeşim sebze yemeyi et yemeyi tercih eder. Yani sebzeyi tercih eder. Her zaman ilk yazdığımız tercih edilendir arkadaşlar. Bir diğer ifademiz I prefer. Evet, I prefer. Yine fiilimiz var. Playing. Playing table tennis. Table tennis to table tennis to soccer. Yani ben futbol yerine masa tenisini tercih ederim. Evet. Ve diğer soru görselimizde veya soru ifademiz şu şekilde. Fill in the blanks with much or many. Evet, much çok sayılamayanlarda, many de sayılabilenlerde çok anlamında. Dikkat edin arkadaşlar. Burada soru, cümle ifadelerimizde genelde olumsuz ve soru. Çünkü bunlar olumsuz ve sorularda kullanılıyor. Evet. İlk ifademizde we don't have cheese. Cheese sayılamayacağı için much ifadesini alır. We don't have much cheese at home. Evde çok peynir veya peynirimiz yok diyor. We should go shopping. Alışverişe çıkmalıyız. İkinci ifadede they don't meet blank friends. Bakın friends sayılabiliyor. S takısı almış. Sayılabilenlerin çoğulu S takısı alır arkadaşlar. Eğer düzensiz değilse. At the weekends. Hafta sonları diyor. Onlar çok arkadaşlarla ya da pek çok arkadaşıyla buluşmazlar diyor veya görüşmezler. Burada many arkadaşlar. Ayşe doesn't drink much tea. Evet. Ayşe çok fazla çay içmez arkadaşlar. Çok çay içmez. Diğer ifademiz, soru ifademiz did we invite people? Bakın burada people arkadaşlar düzensiz. Person kişi, people kişiler, düzensizler. Şöyle dersiniz, s takısı almıyor ama çoğul değil mi? Ya da child çocuk, çoğulu children. Bu da arkadaşlar çoğul ifademiz, yani sayılabiliyor. Burada da sayılabildiği için many ifadesini kullanacağız. Biz diyor partiye insanları, pek çok kişiyi davet ettik mi? Ve son ifademiz are there houses? Houses evler. O zaman sayılabiliyor ve çoğul many gelecek arkadaşlar. Are there many houses in this village? Bu kasabada pek çok ev var mı? Şeklinde cevap vermiş oluruz veya boşluğu doldurmuş oluruz arkadaşlar. Evet, bir diğer soru tarzımızda da will fill in the blanks with appropriate structures. Yani uygun yapılarla boşlukları tamamlayın diyor. Let's, why don't, should, would you like, what about gibi suggestions yani öneri ifadelerimiz vardı arkadaşlar. Bunlarla doldurmamız isteniyor. Tamamen gramer yani dil bilgisine dayalı olarak dolduracağız. Giving ing almış arkadaşlar. Burada what about ifademiz var. Buna muhteşem üçlü diyoruz. What about, how about ve fancy ifadeleri kendinden sonra fiil geldiği zaman ing alır. What about giving a reunion party? Evet, burada bir yeniden buluşma partisi vermeye ne dersin veya yeniden buluşma partisi verelim mi? İki türlü çevirebilirsiniz arkadaşlar. Devamında ise ikinci soruda you arrange diyor. Bakın you arrange. Burada da özne ve fiilin birinci hali kullanmış. Yani yalın hali. O zaman why don't ifadesi buraya çok güzel oturur. Why don't you arrange the music? İşte müziği ayarlamaya, düzenlemeye ne dersin ya da neden müziği ayarlamıyorsun gibi öneri ifademiz. Ve üçüncü cümlede de şu şekilde we yani özneyle başlamış, tabii ki bir yardımcı fiil alacak ya da bunu görevini gören should ifadesini, yardımcı fiil görevi gören ifade modal anlamda should ifadesini alacak. We should write an invitation, düzeltiyorum, invitation cards, burada çoğul yapmış. We should write invitation cards yani davetiyeleri yazmalıyız diyor arkadaşlar. Davetiyeleri yazmalıyız. Ve dördüncü ifademizde de prepare. Bakın fiilin birinci hali ve sonunda nokta varsa o zaman let's buraya çok güzel oturur. Let's prepare a lot of fruit. Evet, çok fazla yiyecek ya da yemek hazırlamalıyız. Ya da şöyle deriz. Haydi çok fazla yiyecek hazırlayalım şeklinde. Evet, beşinci ifademizde de to join diyor. Bakın to artı fiil yapısı varsa would you like buraya gayet iyi yazılır arkadaşlar. Would you like to join my sleepover party? Yani benim pijama partime katılmak ister misin? Would you like to ister misin arkadaşlar? Benzer anlamlısı da ya da eş anlamlısı do you want? Do you want ifadesi. Buna dikkat edin.
Son olarak arkadaşlar, make sentences by using will or won't. Evet, burada gelecek zaman ifadeleri will ve won't'u kullanarak cümleler yapmamız isteniyor. Bu cümleleri istediğiniz şekilde kurabilirsiniz. Örnek kurumlar şöyle. Hear good news. Yani iyi haber almak veya iyi haberler almak. O zaman şöyle yapalım. I will, I öznesini kullanalım. Siz istediğiniz özneyi kullanabilirsiniz ya da I hope da diyebilirsiniz. I hope, I guess, I think gibi ifadeler de kullanabilirsiniz. I hope I will hear good news. Evet, umarım ben iyi haberler duyacağım veya iyi haberler duyarım diyor arkadaşlar. Devamında ise not have money problems. Evet, not olumsuz yapmamız isteniyor. Yine I öznesi kullanalım. I won't. I won't have money problems. Evet, para problemim olmayacak diyor. Ya da in the future'ı da eklerseniz gelecekte para problemim olmayacak. Artık bu kısım size kalmış arkadaşlar. Be very successful in your life. Yaşamda çok başarılı olmak. Bakın burada your dediği için öznemizi you ile yapacağız. Ama I think ile başlatalım. I think bence demek. I think you. Bakın I think you will be very successful in your life. In your life. Yani bence sen yaşamında çok başarılı olacaksın diyor. Ben de sizlere bu temennide bulunayım arkadaşlar. Evet, dördüncü ifademiz not get married soon. Evet, bunu da olumsuz yapmamız isteniyor. I won't. Bakın I won't. Daha sonra fiilin birinci hali get married. Get married. Evli olmaktı değil mi arkadaşlar? Get married soon. Kısa zaman içinde. I won't get married soon. İşte ben yakında evlenmeyeceğim diyor. Ve son ifadede meet someone new. Evet, yeni birisiyle tanışmak ya da karşılaşmak. I think yine kullanalım. I think yani bence I will meet someone new. Sanırım diyor. Ya da bence ben yeni birisiyle buluşacağım veya tanışacağım şeklinde cümlemizi kurmuş olduk arkadaşlar. Evet, böylelikle sizler için ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözmüş olduk. Umarım hepiniz 100 alırsınız arkadaşlar. En başarılı şekilde sonuçlarınız olur. Ayrıca videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu da ben unutmayayım arkadaşlar. Sınavlarınıza başarılar. Good luck.